Şimdi şöyle bir durum var. Mesela dedik ki insan kulağı yirmi hertz ve yirmi kilohertz arasındaki seslere duyarlı dedik. Peki bütün frekanslarda eşit miktarda mı duyuyoruz sizce? Yani mesela atıyorum yüz hertz'i de aynı seviyede duyuyoruz. Mesela şöyle düşünün. doksan desibellik beş yüz hertz'lik bir ses duyuyoruz. Tamam mı? Ve bir de doksan hertz'lik üç kilohertz'lik bir ses duyuyoruz. Bu ikisini eşit seviyede mi? Gürlük olarak eşit seviyede mi algılarız sizce?
Yani bence hayır.
Neden?
Biri iki kilohertz'teyken diğeri e, daha düşük. Ben tam şimdi hatırlayamadım.
Anladım. Şöyle, insan kulağı e, bütün frekanslarda eşit miktarda duymuyor. Bizim ne dedik? yirmi hertz ve yirmi kilohertz'lik bir duyum aralığımız var dedik. Şimdi hemen bir Paint gözüküyor bu arada, değil mi?
Gözüküyor hocam.
Tamam.
Evet.
Şuraya diyelim ki yirmi hertz. Burası da yirmi kilohertz'imiz. Ne dedik? yirmi hertz'imiz düşük frekansı bize ifade ediyor. Yani yirmi hertz mesela saniyede kaç titreşim yapıyor demekti? O zaman yirmi hertz.
yirmi titreşim.
Evet, saniyede yirmi titreşim yapıyor. yirmi kilohertz ya da yirmi bin hertz'imiz de saniyede yirmi bin kere titreşiyor. Yani şurası P E S dediğimiz düşük frekanslar. Burası da tiz dediğimiz yüksek frekanslar. Şimdi o zaman kabaca biz bu duyduğumuz skalayı üçe bölebiliriz. Mesela şöyle diyebiliriz. Atıyorum üç yüz hertz'e kadar olan frekans bandını biz şimdilik low diyelim. Low demek düşük demek İngilizce'de. Efendime söyleyeyim, üç yüz hertz'ten de dört kilohertz olsun hadi.
Mid o zaman.
dört kilohertz olan kısımları da biz mid, yani orta bölge diyoruz. Middle'dan geliyor. dört kilohertz'ten yirmi kilohertz olan frekans bandına da biz high, yani yüksek Frekanslar adını veriyoruz. Böyle bir frekans tablosu oluşturabiliriz. Şimdi e, belli ölçümler yapılmış ve bu ölçülmüş. İnsan kulağı hangi frekans bandında daha duyarlıdır, hangisine daha düşüktür gibi. Şöyle bir bant çıkmış arkadaşlar. Tahmini çiziyorum. Birazdan daha düzgün görselini göstereceğim size. Mesela şuranın da sıfır olduğunu düşünün. Tamam mı? Sıfır noktası. Burası artı kutbumuz. Burası eksi kutbumuz. Şöyle bir test yapmışlar. Demişler ki işte size aynı şiddette, yani aynı ses basınç seviyesinde, aynı gürlükte, aynı genlikte gibi algılayalım bunu. Farklı frekanslar dinleteceğiz. Bize insanlar üstünde deney yapıyorlar. Bize eşit miktarda duyduğunuz zaman bunları durdurun demişler. Mesela atıyorum üç yüz hertz'tan işte yüz desibellik, D B S P L'lik daha doğrusu bir ses dinletmişler. Birinci denek demiş ki atıyorum sıfır ya burası. Asıl referans olarak önce şunu almışlar. Öyle anlatayım. bir kilohertz, bir kilohertz'i referans almışlar. Buna demişler ki eşittir sıfır. Yani sıfır noktasında, yani volüm potansiyeli olarak düşünün bunu. yüz desibellik bir sesimiz var. bir kilohertz frekansında. Bunu adam sıfır olarak algılamış. Tamam, burada dursun demiş. Volüm potansı, yani ses düğmesini açma kısmı olarak algılayın bu, buradaki sıfırı. Sonra da üç yüzden başlamışlar. Yine üç yüz hertzlik yüz desibellik bir ses dinletmişler. Bu bir kilohertzle aynı seviyede duymak için adam demiş ki sesi açın kardeşim. İşte üç desibel sesi açın ki açın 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 demiş. üç desibelde atıyorum durmuş. Demiş ki tamam, şimdi aynı duyuyorum bir kilohertzle. Atıyorum daha düşük seslere, mesela elli hertz'i duyabilmek için bu sefer on iki desibel açtırmış sesi ki ne demiş? bir desibelle aynı seviyede duyabileyim diye. Sonra tizlere gittiğinde de atıyorum ne olmuş? dört kilohertz'i de aynı bir kilohertz'de aynı şekilde duymak için ne yapmış? Bu sefer kıstırmış. Bu çok geliyor kardeşim demiş. Biraz kısın. Eksi iki desibel mesela örnek veriyorum. Kıstırmış volümünü. Daha tizlere gittikçe atıyorum işte on kilohertz'te de duyamıyorum ya, biraz daha açın. Aynı seviyede gelmiyor bir kilohertz'te demiş. Artı atıyorum üç desibel açtırmış. Şimdi bu bize bir tablo çıkarır değil mi?
Nasıl bir tablo çıkarır sizce bu bilgiler?
Ortaya doğru yükselen,
Evet.
yani midleri daha rahat duyabiliriz.
Yani evet yani insan kulağı neymiş? Eksi olduğunu düşünürsek insan kulağının duyumu bu. Düşük frekansları daha az duyuyor. Mid bölgeyi ortalama duyuyor. High mids dediğimiz, yani mid üst midler dediğimiz bölgeyi çok fazla duyuyor. Tizlere, son frekanslara doğru gittiğimizde de bu görüntü ne oluyor? Düşüyor. Yani bu insan kulağının farklı frekanslarda farklı ses şiddetinde algıladığını anlatıyor. Farklı frekansları farklı seviyelerde algılıyor. Yani insan kulağı her frekansa eşit miktarda duyarlı değil. Tamam mıyız bunda? Anlaşıldı galiba.
Evet hocam.
Süper. Şimdi o zaman devam edelim. Şu tabloyu görüyorsunuz galiba.
Evet.
Evet.
Şimdi sıfır noktası olarak algılayalım bunu. Şuradaki tablo şunu gösteriyor. Eşit miktarda algılayabilmek için sesleri sol tarafta bakın ne yazıyor? Sound pressure level, desibel diyor. Yani ses şiddetimizi gösteriyor burada. Alttaki tablomuzda da neyi gösteriyor? Frekansımızı gösteriyor. Mesela mid frekansa bakalım. Mid frekansı algılayabilmek için ne yapıyoruz? Mesela bir buçuk kilohertz'i veya bir kilohertz alalım. bin yazan yer. bin hertz. bin hertz'te on desibellik bir ses basınç seviyesinde bunu algılayabiliyoruz. Aynı şekilde altmış hertz'e bakalım. altmış hertz'i algılayabilmemiz için yukarı doğru çıkalım. Bunun ne olması gerekiyormuş? altmış desibelde olması gerekiyormuş. Yani elli desibel fazla geldiğinde altmış hertz'lik bir ses bir kilohertz'lik bir sesle aynı seviyede duymuş oluyoruz. Anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Karışık mı geldi yoksa?
Evet.
Yani düşük frekansı mid frekansla eşit seviyede duyabilmemiz için sesini daha yüksek olması gerekiyor ki sesi daha iyi algılayabilelim. Mesela devam edelim. High mid dediğimiz bölge iki bin ile beş bin hertz arasına bakıyoruz. Burada neler var? Artık düşüyor değil mi?
Burada bir kayıp var. Neden? Aynı seviyede duyabilmek için ne yapıyoruz? Bu sefer daha az ses şiddetine ihtiyacımız oluyor.
Düşürüyoruz.
O zaman ne dem buradaki görüntü ne demek oluyor? İnsan kulağı en fazla iki bin ile beş bin kilohertz, beş bin hertz pardon. Yani iki kilohertz ve beş kilohertz arasında insan kulağı en fazla duyarlı olduğu nokta burasıdır gibi bir sonuç ortaya çıkıyor değil mi şu görselden?
Evet.
Aynen. Daha sonra yukarı doğru çıktığı için bakın ses desibel, e, desibel S P L ihtiyacımız artıyor. Yani beş kilohertz'ten sonrası da artık yavaş yavaş kayboluyor gibi. Daha az duyarlı olmaya başlıyoruz. O zaman insan kulağı mid frekanslarda ne diyoruz? Daha duyarlıdır. Özellikle high mid dediğimiz iki ve beş kilohertz arasındaki bölgeye en çok duyarlı olduğu bölgedir insanın. Bu önemli bir bilgi. Örneğin mix yapacağız. Ne yapacağız o zaman mix yaparken? Bütün ses seviyelerini eşit miktarda duyurmaya çalışmayacağız değil mi? Mesela bir analizör olduğunu düşünün. Frekansları bize gösteriyor. Nasıl bir görüntü ortaya çıkar o zaman? Mesela kendi duyumumuza göre mix dediğimiz için, yani flat bir mix yapmayacağımız için, flat'in ne demek olduğunu biliyor muyuz?
Düz.
Düz, eşit.
Düz, evet. Flat mesela şunları frekans işte yirmi hertz'den yirmi kilohertz'e gittiğimizi düşünelim.
Hocam şu an göremiyoruz ama şey açık olduğu için P D F.
Pardon, unutuyorum. Şimdi yer geldi galiba.
Evet.
Standart tablomuz sol tarafta yirmi hertz düşük frekans, sağ tarafta yirmi kilohertz'imiz. Şimdi ne yapacaktım unuttum. Ne, ne demiştim en son?
En son Flat'i sormuşsunuz.
Flat.
Flat nedir diye. Ha şey mix üzerinden konuşuyorduk. Mix nasıl yapılır vesaire vesaire. Flat dediğimiz ne oluyor? O zaman şurayı da desibel S P L olduğunu düşünün. Ses basınç seviyesinin desibel ölçümü. Flat bir duyum ne oluyor? Hepsinin atıyorum sıfırda olması. Bu flat oluyor. Biz miximizi ne yapıyoruz?
Ses frekans dengesi olarak düşünürsek bunu. Flat yapmaya çalışmıyoruz, değil mi? Neden? Çünkü biz mid bölgeye daha duyarlıyız. Tiz bölgeye nispeten daha az duyarlıyız. Low, düşük frekanslara oldukça az duyarlıyız. O zaman bizim mesela yaptığımız
Midleri ve high midleri daha yüksek vermemiz gerekiyor.
mi acaba? Orayı çok duyduğumuz için acaba oraları almamız mı gerekiyor?
Ha, oraları kısmamız gerekiyor.
Evet.
Ama o zaman flat'e doğru ilerlemez mi?
Şöyle bir görüntü ortaya çıkar. İzafi konuşuyorum burada. Hepsi böyle olmak zorunda değil. Kabaca böyle düşünebiliriz gibi anlatıyorum. Frekans spektrumumuzu düşünün. Spektrum demek frekans bandının görüntüsü vesaire gibi bir şey demek bu arada. Ne oldu? Biz miximizi yaptık. Düşük bölgeler duyabilmemiz için açmamız gerekecek, değil mi? Ki algılayabilelim. Ne oldu? Mid bölgeye geldik. Mid bölgeyi çok fazla duyuyoruz. Biraz kıstık mid bölgeyi. Tizleri de biraz daha duyabilmek için ne yaptık? Biraz daha açtık.
Aç.
O zaman ne oldu? Bu aslında düz bir görüntü ortaya çıkmadı. Frekans spektrumumuzda.
Ama duyum flatleşmedi mi?
Ha, evet ama duyumu flatleştirmiş olduk. Nasıl oldu? Az duyduğumuz yerleri açtık. Çok duyduğumuz yerleri kıstık. Tekrar az duyduğumuz yerleri açtık. Kendi duyumumuza göre bunu flat bir hale getirdik. Anlaşıldı mı şimdi?
Evet.
Yani insan kulağının duyumuna göre daha bir düz, flat denilen bir duruma, yani hepsini algılayabildiğimiz bir duruma getirdik. Tabi bu izafi bir konuşma. Genel mantığı budur. Yaptığınız bütün mixler kulağınıza ne duymak istediğinize göre değişecek. Onlara daha çok var. Şimdilik öylesine bir örnek verdim buna. Onun dışında Fletcher Munson eğrilerini de gördüğümüze göre bence bitirebiliriz artık. Var mı sormak istediğiniz bir şey, anlamadığınız?
Yok hocam, teşekkürler, güzel.
Rica ederim.
Ee, şey hocam şimdi dedik ya duyumu flatleştirdik diye.
Haha.
Ee, peki çoğu zaman böyle mi yoksa gerçekten kendi kafamıza göre mi çok yani? Nasıl duymak istediğimizle mi alakalı yani?
Şöyle, şöyle bir durum var. Yani flatleştirmek derken bu bahsettiğim izafi bir durumdu. Hani böyle yapmak zorundayız, bu olmak zorunda gibi değil. Sadece bir örnek olarak bunu düşün. Kafamıza göre derken de şöyle kafamıza göre olması lazım. Bizim kulağımızın dolu olması lazım. Ne demek kulağımızın dolu olması? Mesela atıyorum işte bir metal gitaristsin sen. Metal müzik çalıyorsun.
Allah korusun.
Örnek verdim. Koruyabilir, korumaya da bilir. Değişebilir. Zevktir bunlar. Şimdi ne olacak? Az önce konuştuk. Metal müziğin belli bir duyumu var, değil mi? Mesela gitarın belli bir duyumu var. Davulun. Mesela metal müzik hiç dinlediniz mi? İlla ki duymuşsunuzdur yani.
Evet.
Evet.
Mesela metal müzik kick sound'unu düşünün. Kick dediğimiz davuldaki böyle dolu doludan ziyade mesela tiz bölgeleri çok açıktır böyle.
Dolu. Dolu dolu.
Tık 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 diye gelir. Değil mi?
Evet.
O yani tokmağın darp sesini duyarız böyle. Arada tık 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 diye böyle bir tiz frekansla duyulur. Kendini belli eder. Ama mesela başka bir tarz düşünelim. Örneğin cazda öyle değil.
Cazda öyle değil mesela. Neredeyse hiç.
Oldukça koyu bir ton.
Evet.
Oldukça az gibi. Mesela eğer sen yaptığın müziğin veya mixlediğin müziğin gerekliliklerini, yani geçmişten günümüze gelen ki duyum alışkanlıklarını biliyorsan ve uygulayabiliyorsan o zaman kafana göre yapabilirsin. Evet. Yani burada anahtar nokta şu. Eğer sen mix yapacaksan o müzik tarzına hakim olman lazım. Kulağın dolu olması lazım o müzikte. Ki sound'u çıkarabilesin. Mesela atıyorum caz bir parçada kick kick'ini metal kick yaptığını düşün. Ne kadar saçma duyulur, değil mi?
Olmaz.
Hiç alakası olmaz. O yüzden müzikal tarzları iyi bilip müzik müzik dinlerken artık şöyle dinlememiz gerekiyor. Kick'i biz nasıl duyuyoruz bu müzik tarzında? İşte gitar nasıl duyuluyor? Efektli mi duyuluyor? İşte chorus mu var? Flanger mı var? Distortion mu? Overdrive mı var? Hadi diyelim bunu yaptık. Evet. İşte şu gitarist şöyle bir tonu var. Şöyle, şöyle bir ton çıkarmış. Atıyorum işte Jimi Hendrix. Şöyle bir tonu var. Bu tonu yakalayabilmek için neyi bilmemiz lazım peki başka? Adam hangi gitarı kullanıyor? Hangi pedalları kullanıyor?
Hangi pedalları kullanıyor?
Hangi amfiyi kullanıyor?
Hangi amfiyi kullanıyor?
Veya davulcu olarak düşünün. Hangi davul setup'ını kullanıyor? Hangi deriyi kullanıyor? Kaç numara bagetle çalıyor? Vesaire vesaire gibi artık tabii söyle.
Peki e, şimdi örneğin işte Jimi Hendrix'ten örnek verdik ya.
Evet.
Jimi Hendrix aslında hani dünya müziğinde hiç olmayan bir şeyi yapıp daha farklı bir gitar tonu, işte daha farklı bir müzik altyapısıyla çıktı ya mesela.
Evet. Aha.
Ya da işte yani bir şeyleri değiştirdi sonuç olarak.
Evet, farklı bir bakış açısı getirdi.
Bunu kayıtta da kayıtta da uygulamak mümkün müdür? Yani mesela işte dedik ya, cazda ne bileyim işte metal kick'i kullanmak gibi. Yani daha fusion'a yaklaştırmak mı olur acaba bu, bilemedim ama.
Anladım. Yani bunu ne için soruyorsun? Yani bunu yapıp Jimi Hendrix gibi tanınabiliriz veya başarılı olabiliriz gibi mi soruyorsun?
Yok, hayır, hayır, öyle değil hani işte yeni bir bir şey çıkardı mesela Jimi Hendrix aslında.
Anlamadım onu. Hı, evet.
Bu böyle yapılabilir mi yani?
E tabii olabilir.
Öyle yaptığı için mi öyle oldu ya da bilmiyorum.
Ya evet, o yanı var. Yani çok bambaşka bir şey. O anki dünya müziğinde hiç olmayan böyle çılgın davul atakları, böyle değişik değişik kromatik geçişler baslarda atıyorum. İşte saçma sapan bir gitar tonu böyle faz pedalı kullanıyor vesaire böyle. Daha önce hiç kimse duymamış öyle bir ses. Çok dikkat, ilgi çekiyor. Ama şöyle yani deneyselliktir bu. Sen deneysel tabii ki olabilirsin. Yaptığın bir şeyde avantgard takılabilirsin yani. Ama hani bu
Ama o belli bir kitleye ulaşmak da biraz şans işi gibi bir şey acaba.
ya evet o onu bilemezsin. Yani hani ba- bakarsın çok tutar. Herkes çok sever. Bakarsın hiç anlaşılmaz. yüz yıl sonra birileri keşfeder. yüz yıl sonra değerini anlaşılır vesaire. Hani onu bilemezsin. O benim hani şöyle olur böyle olur diyebileceğim bir konu değil. Ben de bilmiyorum yani.
Anladım hocam.
Ama deneysel olmakta tabii ki fayda var.
Anladım.
Farklı bir şey yapmakta, standartların dışına çıkmakta tabii ki fayda var. Özgün olmak yani bu aslında biraz da.
Anladım hocam.
Öyle var mı sorusu olan başka konuyla ilgili konu dışı?
Tamam.
Yok galiba. Orhan sen doesn't exist. Galiba Orhan çay molası vermiş. Neyse. O zaman haftaya görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz hocam. Teşekkürler.
Rica ederim.
Siz de kendinize iyi bakın hocam.
Kendinize iyi bakın. Teşekkürler. Bay bay.